Hazar. Hazar. Hazar.
Anne.
Günaydın oğlum. Doğum günün kutlu olsun.
Saat sekiz buçuk oldu mu?
Hı hı.
Hiç unutmazsın değil mi?
Seni kucağıma aldığım o ilk an dün gibi gözümün önünde oğlum. O yumuk yumuk ellerinle parmağımı tutmaya çalışmıştın. <laughs>
Yapma anne. Koca adam oldum artık.
İstersen dede ol. Sen benim hep o küçük yaramaz oğlumsun.
Bazen seni çok üzüyorum değil mi?
Olsun oğlum, canımdan bir parçasın sen. Bugün üzsen yarın unuturum.
Keşke herkesin senin gibi bir annesi olabilse.
İyi ki varsın oğlum, iyi ki doğdun. <laughs> Bak gene ağlatıyorsun beni. <laughs> Hadi hadi, giyin de aşağı in.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misiniz?
İyiyim.
<laughs> Bugün oğlunun doğum günü ya. Kızım, analık biraz da böyle olur olmaz zamanlarda ağlamaktır. Ana olunca sen de anlayacaksın.
Ne o? Beğenemedin mi gazetedeki resmini?
Aman hala ya, abartıyorlar. Zaten şimdi babamdan bir sürü laf dinleyeceğim.
Aa, oğlum ne işin vardı senin bar kavgalarında, karakollarda?
Ya kaç kere anlatacağım hala. Abim de yanımdaydı. Benim bir suçum yok. Adamlar kızın üstüne öyle gidince ben de kafa atmak zorunda.
Hayrola sabah sabah?
Günaydın, günaydın. Ya ben çıkıyorum. İyi günler.
Ne böyle kaçar gibi?
Ee, benim işlerim vardı biraz.
Aa, oğlum ne işi bu saatte? Bir şeyler ye önce.
Yok, ben aç değilim. İyi günler.
Hah, bir bu eksikti zaten. Nizar önde gidenleri ya. Bunlar da amcalarına özenmişler.
Neymiş bu kadar sinirlendiğin Hasan?
Oğlun gece alemlerinde kavgalara karışıyormuş, baksana.
Herkese günaydın.
Sen de oradaymışsın öyle mi?
Nerede?
Gece vakti kaybolmalarınız bundan mıydı Hazar? Kavga etmeye mi gidiyorsunuz?
Bir de Zilan'ı sürüklemişsiniz üstelik.
Hazar müsaade etmezdi böyle bir şeye Destan Hanım. Üstelik haklıydılar. Kıza yapılan saygısızlığa dayanamadılar. Siz olsanız belki daha fazlasını yapardınız.
Ya bir gün olsun dertten kurtulmayacak mı başımız ha?
Neyse olup bitmiş işte. Kimsenin canı yanmadı ya.
Destek çık bakalım oğullarına. Hele o cesur. Hepsi onun başının altından çıkıyor. Akşam oturup ciddi ciddi konuşacağız onunla.
Nizar.
Hı.
Hadi git yat biraz. Ben dururum başında. Sen çok yoruldun.
Yusuf.
Ne dedi bu?
Anlayamadım ben de. Sayıklıyor herhalde. Hadi sen git yat.
Yusuf gel artık.
Kim lan bu Yusuf?
Yusuf.
Buyur abuna.
Hiçbir sözün geçmez gönlüne oğlum. Ne yapacaksın oğlum? Bu dertle bir ömür geçmez. Dilin susar ama gözlerin söyler. Bir şeyler saklamaktasın benden.
Sevdanın dini imanı olmuyormuş abuna.
Oğlum, daha gençsin. Her şey mümkün görünür gözüne. Ama değildir. Hayat sizin sandığınız gibi değildir.
Olacak. Bu kez olacak. Bizim sevdamız yıkacak bütün duvarları. Engel kalmayacak.
Yapma oğlum, yapma. Yoksa bir kendini değil, soyunu da yakacaksın.
Kararımı verdim. Sonu ölüm bile olsa sevdiğime İstanbul'a gideceğim.
Zilan nerede?
Bahçede efendim.
Tamam.
Zilan! Zilan, düşündün mü dün akşam konuştuklarımızı? Babamlara bir şey söylemedim. Sen kararını verince birlikte konuşuruz dedim.
Her şey benim bir sözüme mi bağlı yani?
Evet.
Neden sorumluluğu benim omuzlarıma yıkıyorsun?
Hayır, yaptığım bu değil.
Ya ne peki?
Bak Zilan, sana bir söz verdim, tutacağım. Seni zorlasam, kolundan tutup konuşacaksın desem daha mı iyi? Bunu yapmamı mı istiyorsun?
Bilmiyorum.
Seni istemediğin, istemeyeceğin hiçbir şeye zorlamadım Zilan. Bundan sonra da yapmam. O silah sendeydi. O gece konakta olan da sendin. Söyleyecek sözü olan yine sensin.
Bazı laflar ağızdan çıktı mı dönüşleri olmaz Hazar.
Biliyorum. İnan çok iyi biliyorum. İşte bu yüzden seni zorlamak istemiyorum. Ama rica ediyorum iyi düşün.
Zilan? Herhangi bir karar bile kararsızlıktan iyidir Zilan.
Civan, kendimi düşünmüyorum ben.
Biliyorum. Bütün bu olup bitenlerde en büyük fedakarlığı sen yaptın.
Yapılması gerekenler vardı. Ama daha fazlası...
Belki de yanlış işler yapılmıştır. Kan davası, töre, cinayet baş tacı edilirse kimsenin yapacağı bir şey kalmıyor aslında. Bin yıllardır böyle gelmiş, böyle gidiyor. İki aile de bunu değiştirmek için çok çabaladı. Ama buna rağmen hiçbir şey değişmiyorsa burada bir yanlışlık var demektir.
Bir emin olabilsem.
Eğer bunu beklersen çok geç kalabilirsin. Kararını bu kez içinden geldiği gibi vermelisin. Sana öğretilenleri unut. Bir gün bir karar vermem gerekti. Irak'tayken. Çok kısa bir andı. Çok kısa. Ve ben sadece üç saniye geciktim. Üç saniye.
Ne oldu?
Bombardıman başlamıştı. Biz gazeteciler sığınağımıza gidiyorduk. Otelin kapısından tam girmek üzereyken yolun ortasında bir çocuk gördüm. Şaşkın. Tek başına duruyordu. Ne yöne gideceğini şaşırmış gibiydi. Donup kalmıştı.
Toz, duman ve çığlıklar arasında öylece duruyordu. O an bu çocuğun annesi nerededir diye düşündüğümü hatırlıyorum. Etrafa baktığımı. Koşanlar, bağıranlar. İnsanlar onun yanından koşarak, bağırarak, çığlıklar atarak geçiyorlardı. Ama onu görmüyorlardı. Sonra kimsenin o çocuğa yardım edemeyeceğini fark ettim. Koşmaya başladım. Ama ne kadar koşsam ona yaklaşamıyordum. Zaman yavaşlamıştı sanki. Filmlerdeki gibi. Koşuyordum ama sanki başladığım noktaya geri dönüyordum. Sisifos yokuşu gibi.
Anlatma istersen.
Anlatacak bir şey kalmadı zaten. Yanına gittiğimde bir bomba patladı. Artık o çocuk yok. Ben de bu haldeyim işte.
Civan sus.
Bence kararını bir an önce ver. Sonra geciktin diye üzülmeni istemem. Olmuşa ve ölmüşe çare yok. O arada kalmanı istemiyorum.